İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ ve Piramid Sanat Cumhuriyetimizin 100. yılını 81 sanatçının eserinin yer aldığı muhteşem bir sergiyle kutluyor. Bedri Bey, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekten adını sanat tarihine altın harflerle yazdıracak bir sergiye Piramid Sanat olarak ev sahipliği yapıyorsunuz. Ve bu serginin baş mimarı sizsiniz. Çok değerli 81 sanatçının eserini biz burada gördük. Bugün gerçekten birçok farklı duyguyu hep bir arada yaşadık. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir sergiyi bizlere armağan ettiğiniz için. Sizin duygularınız nelerdir?
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. 5 aya yayılan fakat çok daha da önceden kafamda hazırladığım bir sergiydi. Tabii bu 81 sanatçı dışında ben belki bir 81 sanatçı daha seçmek isterdim. Ama yer bu kadarına yetti. Piramid Sanat'ta ve Taksim Sanat'ta. Ben buna Taksim Meydanı'nda mahalle işbirliği diyorum. Ve Taksim, Pera ve Cihangir Türkiye'de entelektüel ortamın en çok yeşerdiği, en çok sosyal, sanatsal, siyasal sohbetin yapıldığı alan. Biz bu sergiyi Atatürk'e ithaf ettik. Atatürk Cumhuriyet kurulur kurulmaz opera, tiyatro, sinema, edebiyat ve görsel sanatlara çok büyük destekler verdi. Bugünkü oranlarda, bugünkü bütçeye milyarlarca dolar eder.
Ve Atatürk o kadar büyük katkılar yaptı. Maalesef ondan sonra gelen bütün hükümetler Atatürk kadar sanata bonkör bakamadılar. Detaylara girmeyeyim. Ama mesela Atatürk'ten sonra açılmış bir modern veya çağdaş büyük devlet müzesi yok. Şimdi burada 81 sanatçıyı kronolojik sunmadım, karışık sundum. Böylece 1960'ta yapılmış bir Fahri Nisa Zeyd ile İpek Duben'in 2010'da yaptığı bir resim yan yana ya da Ardan Özmenoğlu'nun 2019'da yaptığı bir resim burada. Altan Gürman'ın 67'de yaptığı Türkiye'de minimal kavramsal sanatı başlatan önemli işlerinden biri burada. Bütün bu sanatseverler farklılıkları ve görsel stil ve dönem geçişlerini burada beraber izleyebiliyorlar. Ve sergi dolayısıyla yorucu olduğu kadar keyifliydi. 220 sayfalık harika bir katalog yapıldı sergi için. Ve bu kataloğun içinde Hasan Bülent Kahraman, Levent Çalıkoğlu, Yusuf Taktak, Türkiye'nin çok önemli sanat tarihçileri, küratörlerinin, eleştirmenlerin yazıları var. Keza küratör olarak da aynı zamanda benim bir yazım var. Herkesin sahip olmak isteyeceği Türk modern ve çağdaş resmi üstüne çok çarpıcı, kalıcı bir yayın oldu. İyi ki bu sergiyi 2023'te 100. yılda yaptık. Atatürk aydınlanmasına buradan sevgili atamıza bunu bir saygıyla sunmuş olduk. Ona ithaf ettik bu sergiyi ve Atatürk'ün ruhu aramızda geziyor. Bu aynı zamanda bütün bu birbirini tanımayan sanatçıların kimisi 1920'lerde yaşamış, kimisi 1950'lerde, 80'lerde veya şimdi 20 yaşında olan 1995 doğumlu sanatçılar var. Onların hepsinin bir ortak alanı, bir buluşma, sohbet alanı, birbirleriyle tanıştıkları alan, bir de bunu yarattığımızı hissediyorum. Büyük bir ekip çalışmasıydı. Bütün Piramit Sanat'a teşekkür ediyorum. Ne kadar gelip gezerseniz Taksim'de, Taksim Sanat, Taksim metrosunun -1 katında ve Piramit Sanat Feridiye Caddesi'nde. O kadar Atatürk'ün ruhu mutlu olur. Sanatın sanatseverlerle, Türkiye'nin güler yüzlü, demokrat, çağdaş insanlarıyla buluşması da sizler sayesinde olacak. Türkiye'deki çağdaş sanat batıya kıyasla çok daha büyük zorluklar içinde yapılıyor. Çok daha devlet desteği olmadan, sanatçıların İğneyle tünel kazdığı, kuyu kazdığı ortamlarda yapılıyor. Buna rağmen bu kadar zengin, farklı ve çarpıcı işler üretilebiliyor 100 yıl üzerinden. Birçok koleksiyoner değerli işlerini bu koleksiyonlarından ödünç verdiler. Ben dahil, ben de 4-5 işi koleksiyonumdan kendi sergime ödünç verdim. Ama sonuçta tahmin ediyorum Atatürk'ün ruhu şad oldu bu sergiyle. 100. yılı kutlamış olduk Türk sanatçıları olarak.
Şevval, Cumhuriyetimizin 100. yılını bugün 81 sanatçının eserinin yer aldığı çok özel bir sergiyle kutluyoruz. Bu sergi gerçekten Cumhuriyetimizin 100. yılına damga vuruyor. Umarız ki çok böyle sanatsever bu sergiyi gezer ve çok değerli eserleri görür ki Bedri Baykam'ın da dediği gibi atamızın ruhu şad olur. Sen çok genç bir sanatçısın, çok değerli isimler var, çok eski eserler var burada. Ama artık sanat bir şekilde artık şekil değiştiriyor, daha dijitalleşiyor ve biz daha farklı performanslar da görüyoruz. Bunlardan biri de senin eserin. Contemporary'de de inanılmaz ilgi çekti. Bu sergide olmak sana ne hissettiriyor?
Benim için o kadar güzel, mutluluk ve onur verici ki gerçekten öyle hislerimi tam anlamıyla kelimelere dökemiyorum. Çünkü çok büyük isimlerin arasında yer alıyorum. İçlerinde benim hocalarım da var. Yani çok heyecan verici. Ben genellikle işlerimde kadın hakları üzerinde çalışıyorum. Burada da elma ister misin sevgilim diyor. Yani işlenen ilk günahtan yola çıkarak ve Lilith karakteri üzerinde çalışarak son dönemdeki ürettiğim işleri ortaya çıkarıyorum. Burada bir el görüyorsunuz. Bu aslında benim elim ve interaktif bir iştir. Genellikle sergilerde bazı algılar ve normlar vardır. İşte sanat eserine dokunmayınız. Ben tam tersine işlerimi üretirken izleyicinin o eserlere dokunmasını, eline almasını, hissetmesini istiyorum. Çünkü bu biraz daha benim üretim sürecimle alakalı. Bu anlamda izleyiciye diyorum ki elma ister misin? Elmayı yiyebilirsin, ona dokunabilirsin. <laughs> Buyurun lütfen. Ona dokunabilirsin, hissedebilirsin. Ve aynı zamanda yiyip karnını da doyurabilirsin. Çünkü aslında sanat böyle bir şey. İnsanın ruhunu doyuruyor. Ve ruh doyunca bir sanat eserine bakınca çok farklı kapılar açılabiliyor. Başka sanat eserleri doğabiliyor.
Evet, Cumhuriyetimizin 100. yılında 81 sanatçının yer aldığı muhteşem bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ hem de Piramid Sanat. Şu anda Ferdi Bey ve Eylül Hanım'ın eserinin önünde duruyoruz. Eserimizin adı 100. Detayları sizden dinleyelim. Hem çok yeni bir iş hem artık sanatın dönüştüğü, özellikle çerçeveye de ışık tutacak bir iş. Genç sanatçılara da ışık tutacak bir eser diye düşünüyorum. Siz nasıl anlatırsınız kendi eserinizi?
Öncelikle Türkiye'nin çağdaş sanatçıları arasında bir dijital sanat eseriyle bir yeni medya sanatçısı olarak, bir yeni medya stüdyosu olarak bu değerli serginin bir parçası olmasından çok mutluluk duyuyoruz. Serginin detaylarından Ferdi bahsetsin ister.
Evet, yani bir parçası olmak inanılmaz gurur verici bir şey bizim için. İlk aslında bütün hikaye Bedri Baykam'ın davetiyle başladı. İnanılmaz bir kreasyon. Cumhuriyet'in kurulduğu andan günümüze kadar bir çağdaş sanat almanağı gibi düşünebilirsiniz. 81 sanatçıdan oluşan bir veri seti kullandık. Yapay zekayı bu veri setiyle birlikte besledikten sonra yapay zeka yeni, yani daha önce olmamış yeni tablolar üretmeye başladı. Aslında seyirci hem bu yapay zekanın verisinin yolculuğunu hem de final eserleri burada deneyimleyebilecekler. Tabii sergiye ilk geldiğinizde sağ tarafta ilk eser 1920'de Belkıs Mustafa'nın, hemen karşısında da yapay zekanın tüm bu veri setiyle yaptığı yeni eserin yan yana oluyor olması, geçmişle geleceği aynı anda deneyimledikleri bir sergi oldu. Bu anlamda Bedri Baykam'ın kreasyonu inanılmaz bu arada. Her bir sanatçı inanılmaz seçkin ve inanılmaz güzel eserleri var. O eserlerle birlikte, yapay zeka ile birlikte yeni olasılıkları deneyimlemek, yeni olası tabloları gözlemlemek bizim için inanılmaz bir deneyimdi. Seyirci buraya geldiğinde yapay zekanın yeni yaratımlarını en küçük detayına kadar 3 boyutlu bir veri heykeli olarak deneyimleyebilecek.
Evet, gerçekten tarihe adını yazdıracak bir sergi oldu. Sizin aslında söylediğiniz şeyi ben size soru olarak yöneltecektim ama çok güzel bir değerlendirme yaptınız. Buraya tabii ki birçok sanatseverin gelmesi, bu serginin birçok kişi tarafından görülmesi çok önemli bizim için. Nasıl bir mesaj yollarsınız? Gelsinler, görsünler, bu sergiyi deneyimlesinler.
Türkiye'nin 100 yıllık, Cumhuriyet'ten sonra 100 yıllık sanat tarihini ve Deneyimleme fırsatı bulacaklar geldiklerinde. Öncesi ve sonrasını gözlemliyor olacaklar. Çünkü daha önce fırçamız ve kanvas kullanırken, boyayı kullanırken şu anda veri ve her yeri kanvas olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde.
Herkese hitap eden bir sergi diyebiliriz. Hani diyoruz ya şimdi 7'den 70'e her şey değişiyor, müzik değişiyor, sanat değişiyor. Özellikle böyle herkesin, büyükten küçüğe herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği bir sergi diyebiliriz son olarak sanırım.
Evet, aslında din, yaş, cinsiyet ya da bağlı olduğunuz ülke fark etmeksizin herkese eşit mesafede duran ve içeriye davet eden bir sergi kesinlikle. Ama en önemli kısmı sanırım bunu 10 Kasım'da paylaşıyor olmak. Bu da bizim rüyalarımızdan bir tanesiydi. Böyle bir eser yaratıp Türkiye Cumhuriyeti'ne hediye etmek. İnsanlar mutlaka gelip görmeliler.
Evet, bu hediyeniz için çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki bir kez daha sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Birbirinden değerli 81 sanatçının eserinin yer aldığı bu sergiyi 2 ay boyunca Piramit Sanat ve Taksim Sanat'ta görebilirsiniz.